They wanna shake things up, but we got it under control, yeah. They thought I was all shook up, but I got it. Yeah, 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 yeah. And I'm on the roll.
Selam. Nasıl zayıfladım Part 3'e hoş geldiniz. Evet efendim. Bugün sizinle sanki hiç tüp mide ameliyatı olmamışım gibi bir diyet listesi paylaşacağım. Kendi uyguladığım. Oraya gelmeden önce zannediliyor ki tüp mide ameliyatıyla 103 kilo verdim. Hayır, böyle bir şey yok. Bunun çok imkanlı olduğunu da düşünmüyorum. Zaten doktorum Halil Coşkun bana fazla kilonun tüp mide ameliyatıyla %60-65'ini verebilirsin Aslı dedi. Yani bu şu demek değil. 170 kilosun, 170 kilonun %65'ini verebilirsin demek değil. Yani 173 kiloyum. 73 kilo olmam gereken, fazla kilom da diyelim ki 100 kilo. Bunun %65'ini verebilirsin demek. Yani 65 kilo verebilirsin demek. Ama ben 103 kilo verdim. Yani tüp mide ameliyatıyla 103 kilo vermedim. Emeğim var. Yaptığım sporlar var. Diyetler var. Anlattığım şeyler var size. Psikolojik destekler var. Sadece tüp mide ameliyatı başarısı olarak göremezsiniz. Göstertmem. Neyse. Neyse diyeceğimi fark ettim. Ve şey oldu böyle. Allah'ım yine mi yapıyorum aynı şeyi? Ama yani içimden gelmişken <laughs> söyledim. İnsanlara kızdığım zaman çok uzatmamak adına neyse derim ben. Uzatmayı ve tartışmayı ve çok üzülmeyi aslında sevmiyorum. Bu yüzden yapıyorum bu. Neyse. Neyse. Çok denk geliyor, ne yapalım? Bu yani. Şimdi o zaman diyet listemize geçebiliriz. Ben çok fazla diyetisyenle çalıştım. Bunu zaten takip edenleriniz de biliyordur. Gösterdiğim var, göstermediğim var. Hepsi de çok tatlı insanlardı. Ve ben hepsine çok zorlayıcı davrandım. Hepsini çok seviyorum. Buradan onlara sesleniyorum. Çünkü bazı inatlarım vardır. Yani şu. Kabak var evde diyelim. Bana döndü patlıcan al dedi. Ben almam. O evdeki kabağı ziyan etmem. Evde bir şey var. Atıyorum masa var. Daha da böyle 5 tane 6 tane var. Yani bir hafta yiyebileceğim kadar var. Bana dedi ki tam buğday ekmeği al. Almam.
O önce evdeki vasalar biter. Böyle takıntılarım vardır. Yiyeceğim kadar alırım, fazlasını almam. Sevmem, bozulsun istemem hiçbir şey evimde. O yüzden de diyetisyenlerimin verdiği listeler bazen içinde çok fazla şey olduğu için beni zorladı. Ben bunların hepsini minimale indirtmeye çalışırken ben de onları zorlamış oldum. Özür dilerim. Bunların arasında en sonuncu diyetisyenim ve şu an devam ettiğim kişi Berna. Dedi ki tamam o zaman senin istediğin gibi yapalım. Bana 3 farklı alternatifli diyet listesi yolladı. Gerçekten zorlayıcı bir insanmışım. <laughs> Lütfen dedi bunları yap. Ben o şekilde devam etmeye başladım. Diyet listelerimin hepsi aslında bana özel yapılan testler sonucunda ortaya çıkarıldı. Ben kesinlikle al bunu yap zayıfla diyemem hiç kimseye. Bence zaten yapmayın ama çok istediğiniz için, çok diyet listesi önerisi istediğiniz için kimseye dokunmayacak, tahmini olarak söylüyorum, bir liste paylaşacağım sizinle. Ama hali hazırda tavsiyem, gidin lütfen kan testinizi yaptırın ve size özel bir diyet listesi oluşturtun. Artık bunun için uygulamalar da var. Yani illa da doktora kalkıp gitmeniz gerekmiyor. Ya internet üzerinden doktorunuzla Zoom yapabilirsiniz veya uygulama indirip onlara belli bir ücret ödeyip oradan diyetisyen yardımı alabilirsiniz. Her şey çok kolaylaştı. Yani bahane üretilecek hiçbir şey yok. Başlıyorum. Evet efendim. Ben bunu sanki Midyat'taymışım gibi anlatacağım. Çünkü o zamanlarda yaptığım bir listeydi. Sabah kalkıyorum, bir koca bardak su içiyorum. Zaten ilaç aldığım için içmem gerekiyor. Siz de içebilirsiniz. Saat kaçta kalkarsam kalkayım bunu yapıyorum. 8-9 oluyor genelde. Bir koca bardak filtre kahve içiyorum. Sütsüz, şekersiz. Saat 10 gibi yulaf kepeği ve yoğurt yiyorum. Ama tüp mideli olduğum için evde <laughs> bazen protein tozu oluyor. Onu koyuyorum. Fakat normalde diyetisyenlerin hiç de tavsiye etmediği bir şey bu. Ölçeklerini 1/4'i kadar koyuyorum gibi düşünün. O kadar. Veya süte bir takım meyveler karıştırıp içebiliyorum. Yoğurda meyve koyup yiyebiliyorum. Saat 10'u böyle geçişmek yani aslında bir ara öğünmüş gibi davranmak. Bunun bana verilmesinin sebebi o dönemde ben çok düzenli beslendiğim için artık vücudum alışmıştı. Artık kilo verememeye başlamıştım. Şöyleydi, her sabah kalkıyordum fix 2 tane yumurtanın beyazını yiyordum, lor peyniri yiyordum. Yani hiç vücudu şaşırtacak hiçbir şey yapmıyordum. Ve Berna vücudumu şaşırtmak için bunu yaptı. O ara öğün gibi gözüken şeyi başa aldı. Sonra bunu 10-10.30 gibi yedikten sonra saat 1-1.30'a kadar hiçbir şey yemiyorsunuz. Ve bu şuna sebep oluyor aslında. Ben acıkıp özellikle ilk bir hafta alışamadım. Çılgınlar gibi acıktım. Gerçekten çok acıktım. Böyle koltukları falan tutuyordum. Ama işte yağ yakımı orada başlıyor galiba.
1-1.30 gibi işte benim en sevdiğim menemen ve yanında yeşillikler, lor peyniri veya normal peynir, bir adet vasa veya bir adet tam buğday ekmeği, bir dilim. Çünkü ben karbonhidratsız besleniyordum. Ve Berna dedi ki aslında senin kilo verememenin nedenlerinden biri de bu sağlıklı karbonhidrat yemiyor olma. Bunu yedikten sonra saat 3.30-4'e kadar bekliyoruz. 3.30-4 gibi yine bir bardak kahve, yeşil çay veya kefir. Yanında size neyin iyi geleceğini bilmiyorum ama mesela ben her zaman ceviz yiyordum. Sonra testler yapıldı. Aslında cevizle ilgili şöyle bir durumum ortaya çıktı. Her gün ceviz yersem aslında kilo almaya çok müsait olduğumu öğrendim. Fındık için bu durum daha azdı, geçerli değildi. Ben de fındık, yani ne? Kahve yapıp saat 4'te yanına ben 10 tane fındık yedim gibi düşünebilirsiniz. Bazen 2 adet kuru kayısı oldu yanında gibi. Sonra saat 7-7.30'a kadar gene bir şey yok. Gülüyorum çünkü benim için oradaki 3-3,5 saatler çok önemli. Yani bir yerden sonra tabii ki mide büyümeye başladığı için ben o uzun aralıklara dayanamamaya başladım, açlık aralıklarına. Yani aslında 7 sene önceki hale geri dönmek gibi bir şey bu birazcık. Ve hep oraları kahve ve suyla bastırdım. Aslında Berna'nın listesinde de bu var. Yani kahve değil, su, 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 su iç, su. Saat 7.30 gibi yemek alternatifleri. Bakın bu kısım çok uzun. Alternatifler bitmiyor. Asla. Birinci alternatif. 120 gram kadar et, tavuk, balık, hindi. Yanına bol yeşillik veya 4 yemek kaşığı zeytinyağlı yemek. Yemiyor musunuz? Tamam. Başka bir alternatif. 8 yemek kaşığı sebze yemeği. Yanına yoğurt bir kase. Yanına bir dilim tam tahıllı ekmek veya vasa. Yemiyor musunuz? <laughs> 6-8 yemek kaşığı kadar tahıl yemeği. Yanına yoğurt. Yanına yine bir dilim ekmek. Bak 3 oldu alternatifler ha. İstemediniz mi o gün sıcak yemek? Tamam. Kocaman bir tahıl salatası. Böyle içinde rokalar, kırmızı biberler. Ah! Bence lor peyniri de koyabiliriz.
Nasıl? Yeşillikte sınır yok. 4 mü etti alternatifler? O da mı olmadı? Ne yapsak ya? Ton balığı salatası. Protein oranı da yüksek. Balık da almaya üşendin ya da yapamadın. Alamadın bir şekilde. Ne dersin? Artık 5 oldu alternatif. Peki. Şöyle bir şey yapalım. Et yediğini varsayıyorum. Geri dönüyorum etli alternatiflere altıncısı olsun diye. Yine böyle bir 100-120 gram kadar kıyma, köfte. Yanına bol salata. Yanına yoğurt. Yanına ekmek. Tam tahıllı ya da tam buğday. Bence şahane fikirler bunlar. Yedik 7,5 gibi. 7-7,5 gibi yedik. Sonra acıkmayacak mıyız? Yani ben acıkıyorum. Tabii sizi bilemem ama ben acıkıyorum. O noktada benim bir probiyotik sorunum vardı. Zaten küçük probiyotiklerden vermişti Berna bana. Onu yiyebilmem için de küçük probiyotikli yoğurtlardan yemem gerekiyordu. İçine koyup saat 9 gibi onu yiyordum. Diyelim ki öyle bir hani sorununuz yok. Yine o yoğurtlardan yiyebilirsiniz. Şekerli bir şey, yani diyelim yoğurdu yemiyorsunuz, tamam anladım. Şekerli bir şey yememeye özen gösterin. Yani meyve yememeye saat 9 gibi özen gösterin. Alternatifleri nelerdir? İnanın bilmiyorum. Çünkü ben verilen listeyi aksatmadığım için her zaman o küçük yoğurtlardan yedim. Bu saatten sonra ne yapıyoruz? Sıvı sıvı sıvı. Tavsiyem kahve içmemeniz, uyuyamayabilirsiniz veya çarpıntı yapabilir artık. Günde zaten 2 tane içmiştik. Bir de saymadığım Türk kahveleri var. Ben yeşil çay içtim. En azından uyku düzenime de yardımcı olsun diye. Siz bilirsiniz tabii. Su da içebilirsiniz. Evet efendim. Bir tane örnek diyet listemiz bu şekilde. Kes buradan. Evet, diyet listesinin haricinde size söyleyeceğim şey şu. Kesinlikle lütfen bence, kesinlikle lütfen bence kan testi yaptırın. Çünkü kanınızda neyin eksik olduğunu bilemezsiniz ve bir eksiklik veya fazlalık varsa bu sizin kilo veriminizi kesinlikle engelliyor olabilir. Mesela benim insülin direncim vardı gene hafif hafif başlayan ve bunun için belli bir beslenme düzeni yaptık. Ona uydum. O şekilde yani hallettiğimizi düşünüyorum. Umarım halletmişizdir. Veya demir eksikliğim vardı. Demir ilaçları kullandım. Bağışıklık sistemim düşüktü. İlaç verdi. Bunu kullandım. Ama bununla bir hani baktığınızda doktor veya diyetisyen yazıyor. Bunlar çok önemli detaylar. Hiç önemli değilmiş gibi duruyor ama yaptırabilirsiniz kan testlerini. Devlet hastanelerinde de yapılıyor bu kan testleri. Nasıl yaptıracağını düşünen varsa diye söylüyorum.
Bir ilgileniniz bu konuyla. Evet. Diyet ve kan testleri dışında söyleyebileceğim şey aslında bir önceki videoda da ısrarla bahsettiğim üzere spor, spor, spor. Bunu çok fazla anlatmayacağım. İzlemek isteyen, dinlemek isteyen bir önceki videonun sonunu açıp izleyip dinleyebilir. Ben sporsuz kilo verildiğine inanmıyorum. 2 kilo belki, 3 belki. Ama benim hayatımda hani o bahsediyorlar ya, tüp mide ameliyatıyla 103 kilo verdi. Hiç böyle bir şey olmadı arkadaşlar. Ben tüp mide ameliyatıyla tam olarak size söyleyeyim. Artık kilo veremiyorum dediğim noktada 65-70 kilo gibi bir şey vermiştim. Yani aslında Halil Hoca'nın söylediği şey doğruydu. Fazla kilomun tahmini 100 olduğunu düşünürsek ben fazla kilomun %65'ini vermiştim tüp mide ameliyatıyla. Fakat devamı tamamen benim çabam. Yani son 30-35 kilosu benim sanki hiç tüp mide ameliyatı olmamışım gibi yaptığım diyetler ve sporlarla verilmiş kilolar. O yüzden sporun çok önemli olduğunu söylüyorum. İlk 70 kiloda çok ağır sporlar yapmadım. Yaptım ama hani daha yürüyüş gibi böyle. Son 30-35 kiloda ciddi bir HIIT kardiyo, TRX, pilates, artık hocam bana ne uygun gördüyse bunların hepsini çevir çevir yaptım. Yapmaya da devam edeceğim önümüzdeki Ağustos itibariyle. Tavsiye ediyorum. Evet, yine çok uzun bir videonun sonuna geldik. Umarım paylaştığım şeyler etkili olur. Yani alır hayatınıza uygularsanız bence etkili olur. Yine de siz bilirsiniz tabii. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.
And I'm on a roll.